Özür dilerim Ali Bey.
Olayların çok yakın vadede bir huzura kavuşma ihtimali de biraz zayıf görünüyor. Ama biz bu dik duruşumuzu devam ettireceğiz. Evet, üzerimizde yük var, bölgemizde yük var ama biz haktan yana olacağız, doğrudan yana olacağız. Biraz sıkıntı da devam ettireceğiz. Değerli arkadaşlar, tabii çok yakın bir zamanda da artık seçim sürecine giriyoruz. Türkiye'de rutin çalışmalarımız devam ediyor. Gaziantep Teşkilatı olarak da bizler yarın seçim olacakmış gibi çalışmalarımızı yürütüyoruz. Ve şu anda da çok iyi bir durumdayız. Dün il başkanları toplantımız vardı, ona iştirak ettik. Bir gün evvel de özellikle bu son günlerde yaşanan tatsız hadiselerin olduğu şehirlerin il başkanlarını, illerin yaptığı puanların neticesinde de o ilin toplantılarını, danışma meclislerini zamanında yapıp yapmadığı noktasında diğer konuları da bir... Çocuklar da 27 Ocak'ta doğmuş ikizler. Evet, bu yörenin bir çocuğu. Gerçekten de 2007'den bu yana ülkemize Maliye Bakanı olarak çok önemli hizmetler yapan bir bakanımız.
Gaziliğin gereğini yapıyoruz. Vatandaş bizi arıyor. Ben meclisteyken Allah sizi inandırsın haftada kaç tane ben telefon alıyorum. Vekilim, parka gidiyoruz, parkta yer bulamıyoruz, hastaneye gidiyoruz, hastanede sıralar uzadı, okula gidiyoruz, şöyle sorunlar var. Biz bunu şikayet için söylemiyoruz. Ama bununla ilgili Bunların, bu misafirlerimizin hizmetini gören tüm belediyelerimize gerekli yardımın yapılmasını istiyoruz. Doğru mu arkadaşlar? Bu sadece Sayın Bakanım, sadece Gaziantep'in sorunu da değil. Kilis, Hatay, Şanlıurfa, yani çok özellikle Nizip Belediye Başkanımız burada gözümün içine bakıyor. Gerçekten çok...
Maliye Bakanımız Sayın Mehmet Şimşek'e çok teşekkür ediyoruz. Toplantımızın ikinci kısmına geçiyoruz. Ve ikinci kısmında kıymetli basın mensuplarına çok teşekkür ederek salon dışına davet ediyorum. Kıymetli basın mensuplarımızı basına kapalı olacağından dolayı. Mehmet Sarı, Gaziantep.
AK Parti ailesinin kıymetli mensupları, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum ve hoş geldiniz diyorum. Sayın İl Başkanımın söylediği her noktada Sayın Bakanımızla alakalı hem Gaziantep Milletvekilliği sırasında ilk daha siyasete girdiğinde Gaziantep'e gelerek yapmış olduğu çalışmalarda hem 3 yıl kabinede beraber çalıştığım sürede Türkiye'nin kalkınmasında, ekonomik kalkınmasında, mali disiplinde gösterdiği vizyon, cesaret ve marka değerinden dolayı, marka şehirle Sayın Şimşek de bugün danışma meclisinde olmaktan dolayı ben ve arkadaşlarım da çok mutlu olduğumuzu ifade ediyor. Sayın Bakanım hoş geldiniz diyorum. Teşkilatımızı özlemişti. Bu şehrimizi özlemişti. İnşallah daha sık bir araya gelmek ve bu özlemi gidermek istiyoruz. Tabii bu merdivenlerden çıkarken de, bu duvarlara bakarken de dedim ki keşke bu merdivenlerin, bu duvarların 13 yıl önce bu yola çıkarken aramızda olanların, olmayanların dili olsa da konuşsa bu 13 yılı. Yıllar geçip gidiyor. Çok önemli bir 13 yıl geçirdik. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, şu an Başbakanımızın ve kabinemizin, parlamentomuzun gayretiyle, teşkilatımızın, belediyelerimizin büyük bir gayretiyle 13 koca yılı geçirdik. Aslında bu koca yıl geçerken baktığınızda bir mücadele verdik biz. Bu fanilerin verdiği mücadeleden çok daha başka bir şey. Biz aslında 1071'de Alparslan'ın Malazgirt'e Anadolu'ya açıldığı mücadeleyi verdik. Selahaddin Eyyubi'nin Kudüs'teki verdiği mücadeleyi verdik. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethederken verdiği mücadeleyi verdik. Bambaşka bir duyguydu. Ve Hazreti Adem'le Havva anamızdan beri bir başka mücadele var. Bu mücadele iyiler ve kötülerin mücadelesi. Yapanlar ve yıkanlarla Yapanlar ve inşa edenlerin mücadelesi. Okul yakanlar, kütüphane yıkanlar, insanlık tarihi boyunca var oldu. Ama AK Parti, Yunus Emre'nin, Hacı Bektaş Veli'nin, Hazreti Mevlana'nın diliyle bu topraklara sahip çıktı. Ve ben yapmaya devam edeceğim dedi. Sevgiyi, kardeşliği ekmeye devam edeceğim dedi. Nifak tohumlarını yıkmaya devam edeceğim dedi. Milyarlarca insan yok oldu gitti. Topraktan geldi, toprağa gitti. Hepimiz de topraktan gelip toprağa gideceğiz. Ama o iyiler ve kötüler mücadelesinde iyilerin mimarı olmaya devam ettiğiniz için Allah hepinizden razı olsun diyorum. Sayın Bakanım bana Fatma Bacı ne yaptın 6 ayda dedi. O yüzden zamanını da almadan biliyorum Mardin'e gidecek. Teşkilatımı da bilgilendirme adına çok hızlı bir şekilde bu 6 ayı hem sizlere hem milletimize hem de ekibe hızlı bir şekilde anlatmak istiyorum Sayın Bakanım, müsaade ederseniz. Biz ne yaptık? Hemen dedik ki halkla iletişim çok önemli. 2 milyona dayandık, 2 milyon insanın bize ulaşması, bizim onlara ulaşmamız, interaktif bir yöntemle bu işi teknolojiyi kullanarak yapmamız lazım dedik. Bakanlığımız döneminde yapmış olduğumuz 183 hattının 7 gün 24 saat sistemini kurduk. Şu anda günde 1500 talep geliyor. Bunun %70'ini karşılar durumdayız. Kendi iş birimlerimizi de işte gazetenin suyundan, kaldırım şikayetinden, aklınıza gelen neyse kendi içimizi de güçlendiriyoruz. Amacımız bir ay içerisinde Allah'ın izniyle yeni yıla girerken %90 bu taleplere interaktif dönecek şekilde bu sistemi hayata geçirmek. Aksi takdirde bu halkla iletişim kısmını, katılımcılığı sağlayamazsak demokrasi yerelde başlar sözünü de başarmış olmamız mümkün değil. Ve birileri ben telefonla işim yok, sosyal medyadan da anlamam kardeşim diyorsa, ben face to face gelmek ve anlatmak istiyorum diyorsa bu sistemi kurduk. Şu anda halk ilişkiler birimimizi yeniden yapılandırdık. İçine işçi bulma için eğer iş talebi varsa işçi bulmaya git demeden orayı getirecek. Yani işçi bulmanın da orada bir kürsüsünü açtık. Hemen o kürsüyü alıyoruz, gerekli taleplerini veriyoruz, gerekli iş imkanlarını anlatıyoruz ve bu talepleri hızlı bir şekilde çevirecek bir sistem hayata geçiriyoruz. İddiayla söylüyorum, şu ana kadar Türkiye'deki en kuvvetli kent konseyini kurduk. Çünkü bütün oda başkanları sistemin içindeler, esnaf içinde, işçi içinde, eczacı içinde, doktor içinde. Bütün taşıyacağız ve mağaraların üzerindeki bütün konutları yıkarak Kentsel dönüşümümüzü tamamlayacağız. Bu tahminimiz 1,5 yıl içerisinde bu konutları bitireceğiz ve bu iş 1,5 yıl sonra tamamlanmış olacağız. Bütün ekibimiz hızlı bir şekilde çalışıyoruz. Sayın Bakanım, siz bu şehri hepimizden iyi biliyorsunuz. 200 bin çalışanı olan uydu kent, pardon 200 bin çalışanı olan sanayi var. Bunun %80'ini her gün şehrin bir başından öbür başına taşıyoruz. Trafik meselesi, siz yarısını biz yarısını TOKİ ile buraya bir kentsel tasarım çalışalım. İşçi, usta, mühendis, içinde bütün sosyal donatılarda olsun, canı isterse merkeze gitsin, istemezse gitmesin. Bunu başarmamız lazım. Bununla ilgili de bütün ekip olarak çok yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Trafik en büyük sorunumuz, hala sorunumuz. İlk yaptığımız şey 27 kavşakta bütün göbekleri kaldırdık. Kameralar koyduk. Nerede daha fazla araba yoğunluğu varsa oraya geçiş hakkı verdik. %30 bir etki analizimizi etkiledi. Sayın Bakanım, bu da çok çok önemli, büyük bir projemiz. Küçük sanayi organize hattında mevcut devlet demir yollarını hızlı trene çeviriyoruz. Hafif rayıyla da bunu birleştiriyoruz. Geçen hafta ihale yapıldı. Ben dün Devlet Demiryolu Bölge Müdürü'yle konuştum. Önümüzdeki haftada yer teslimi yapılacak. Yine daha önce Asım Başkanımız da başlamıştı. İstasyonda anlaşılamamıştı burada. Biz dedik ki bu bizim için çok önemli. İstasyonu biz yapalım. Gelin bu işi birlikte yapalım. 15 bölgede istasyonu büyükşehir olarak biz yapacağız. Bakanım, 125 kilometre mevcut demiryolu hattını hızlı trene çevirmiş olacağız. İnşallah 32 ay diyorlar. Ben bunun vekil arkadaşlarımızla beraber öne çekilmesini çok önemsiyoruz. Geldiğimizden beri yol, yol, yol. Nerede ihtiyaç varsa yol yapıyoruz. Çünkü hükümetimizin de yol medeniyettir diye bize bir talimatı var. Her yerde yol açıyoruz. 35 kilometre yeni, 140 kilometrede yeni asfalt yaptık Sayın Bakanım. Bütün ilçelerdeyiz. Şu an yolundan geldiğimiz Abdülkadir Aksu Köprü Kavşağı projesinde 5 bakanlığın onayı gerekiyordu bakanım. Savunma Bakanlığı da dahil, komutanların onayı. Bütün onaylarımızda vekil arkadaşlarım birebir benimle mücadele ettiler, aldık. Şimdi inşallah Ocak ayında şu gördüğüm kısmı bitirmiş olacağız. Feyzi Çakmak'taki yıkmayı buraya taşımış olacağız ve İpek Yolu bağlantısını sağlamış olacağız. Bu bizim için çok önemli. Bunun gibi 2015 yılında da 5 ayrı kavşağın şu an Şahinbey'de ve Şehit Kamil'de projesini yapıyoruz bakanım. Yeşil alan çok çok önemli. Mümkün olduğu kadar şu anda peyzaj alanları her ilçede büyükşehir olarak parka ve peyzaj alanına girdik bakanım. Hepsinin ihalesini yaptık. Baharda bütün ilçelerin büyükşehir olarak Peyzaj alanlarını bitirmiş olacağız. Bunlar da şu an şehir merkezindeki hem Gazi Ray'ın hem fıstık araştırmanın yeşil alanları. Hızlı geçeceğim, zaman sorunumuz var. Oğuzeli'ndeki Sacır Deresi. Bakın fıstık araştırmadaki arazi. Burada da Sayın Bakanımın en son imzasını aldık. Hiçbir ticari bir şey yok Sayın Bakanım. Bütün fıstık ağaçlarını ailelerimize açıyoruz. Herkes çoluğuyla çocuğuyla gelecek, fıstık bahçelerinin içinde hafta sonu gezecek ve dinlenecek. Sosyal çalışma çok önemli. Bizim en güçlü tarafımız. Cumhurbaşkanımızın, Başbakanımızın bize bıraktığı en büyük miras insanı merkeze alma, dokunma. Şu anda 5000 öğrenci, pardon 500 öğrenciye okul öncesi eğitim desteği verdik hemen. 4 tane kreşi büyükşehir olarak destekledik. 67 branşta zaten ilçe belediyelerimiz bu konuda çok başarılılar. Biz onların eksik olan taraflarında, muhitlerinde kısmı tamamlıyoruz. Güçsüzler yurdu, yeni anne merkezleri, aşevi, bunlar zaten iyi yaptık. Sayın Bakanım, bu da çok önemli. 4 üniversitemiz var, 50 bin öğrencimiz var, 4000 yurt kapasitemiz var. Bütün kız öğrencileri, bütün vekillerimiz, bütün teşkilatımız arıyordu biz nerede kalacağız diye. 5000 yeni yurt kapasitesini kiraladık bakalım. Bu ayın sonunda da kız öğrencilerimizin hepsini yerleştireceğimiz çok önemli. Bu da Türkiye'de bu sayı herhalde yoktur bakalım. 5000 öğrenciyi yapmış olduk. Yurt ihtiyacını gidermiş olduk. Bunları çok hızlı geçiyorum. Bunları arkadaşlarım, teşkilatım sürekli yanındaydı ve sürekli bunların hepsini beraber yaptık. Bu da çok önemli. Suyu yönetmemiz lazım. Sabah biz 3500 çiftçimize tohum dağıttık. Niye? Şu haritadan dolayı. En siyah bölge şu an Gaziantep'in olduğu bölge. Kuraklık, küresel ısınma ve bizi vuran en önemli şey su. Suyu yönetmemiz lazım. O yüzden Düzbağ Barajı'nı, bir de bakanım şu anda siz maliye olduğunuz için çok daha iyi biliyorsunuz. Bu şehir yıllık 90 trilyon suya enerji maliyeti ödüyor. Çünkü 3 fazdan getiriyor, 120 kilometreden su taşıyor. Bir şehirden başka bir şehire. Cazibeyle bir su bulduk. Saniyede 6 metreküp bir su bulduk. Tertemiz bir su bulduk. İnşallah hiç beklemeden devlet su işleriyle konuştuk, bakanımızla konuştuk. Bunu 300 milyon TL'lik bir yatırım dedik ki biz gerekirse yarısını biz yapalım. Ve burada 60 milyon aylık karımız olacak bakanım. Elektrik maliyetini aşağı çekeceğiz. Hiç beklemeden bakın muhteşem bir su var. Bunu yönetmemiz lazım. Başkanım söyledi, vekillerim de Ensarız, muhacirlere kolumuzu, yüreğimizi açtık. 4 yıl geçti bakalım. Misafirlik bitti.
Bizim şehrin birlikte yaşama kültürü, onları beraber bu şekilde entegre etmeyle ilgili bize düşen çok iş var. Tek karınlarını doyurmak yetmiyor. Şu an benim şehrimde 60 bin öğrenci okuma çağında olması lazım. 20 binini biz yapıyoruz, belediyelerimiz. 40 bin öğrenci içinde şu anda Milli Eğitim Bakanlığı yönetmelik değiştirdi. Beraber bunu başarmamız lazım. En büyük savaş cehaletle savaş. Eğer biz bunları eğitim hayatına kazandıramazsak yarın çok farklı niyetteki insanların eline malzeme olurlar bakalım. O yüzden cehaletle savaşta çok önemsiyoruz. Suriye ile ilgili elimizdeki bütün sağlık imkanlarımızı misafirlerimize koyuyoruz. Aslında bunu çok anlattım. Bakanım da çok iyi biliyor. Çok hızlı geçeceğim. Yolda yine konuştuk. Kaynak yönetiminde bakın adalet ve kalkınma bizim partimizin adı. Buna da bütün yüreğimle inanıyorum. Şu anda 30 şehrin içerisinde sonuncu sıradayız. Kişi başına gelen kaynakta yasal düzenlemede bir sıkıntı var. Bakanım da bu işin nedenlerini biliyor. İnşallah biz yeni dönemde adaletli bir şekilde bunun düzeldiği bir yeni dönem istiyoruz. Bu konuda da hem Ankara'nın hem ilgili bakanlarımızın çok yüksek desteğini alıyoruz. Bunu başarmamız lazım çünkü bu şu anda Kocaeli'nde yaşayan birisi kişi başına 700 lira alıyor. Gaziantep'te yaşayan kişi de 300 lira alıyor. Olmaz. Bu devam edemez. %10 eksik olur, %20 fazla olur.
Bunu da alkışlayalım.
Onun için bizim bunu başarmamız lazım. İlçelerimiz çok büyük sıkıntıda. O yüzden bizim kaynak yönetimimiz çok önemli. Bakanımızın adaletine de güveniyoruz, ehliyetine ve liyakatına da bütün inancımız tamdır. O yüzden bunu başaracağız. Nedeni, ikinci bir neden de ithalatımızın hepsi Mersin'de yapılıyor. Yaklaşık 100 milyon TL Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne gidiyor. Gaziantep'e gelmesi gereken kaynak. Bununla ilgili çalışmamızı yapıyoruz. Bakın aramızdaki fark. O yüzden biz adamı yöneteceğiz, kaynağı yöneteceğiz, bilgiyi yöneteceğiz. Ondan sonra da Yüce Mevlam'a, Ya Rabbim bize yardım et deyip yolumuza devam edeceğiz. Allah sizden razı olsun diyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fatma Şahin'e çok teşekkür ediyoruz. Milletvekillerimiz adına konuşması yapmak üzere AK Parti Gaziantep Milletvekilimiz Sayın Halil Mazcıoğlu'nu kürsüye davetimi arz ediyorum.
Sayın Bakanım, Sayın İl Başkanım, saygıdeğer milletvekili arkadaşlarım, değerli teşkilatımız, çok saygıdeğer ilçe belediye başkanlarım, ilçe başkanlarımız, hanımefendiler, değerli gençler ve belediyelerimizin kararında çok önemli imzaları olan belediye meclis üyelerimiz. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Sayın Bakanım, çok şükür sizinle başlayan serüvenimiz Gaziantep'teyken kardeşçe omuz omuza yaptığımız çalışmalar görüyorsunuz. Fatma Bakanımın da sunumundan anlaşılacağı üzere birlik beraberlik içerisinde teşkilatımız arkamızda olarak ilçe başkanlarımız, il başkanlarımız, belediye meclis üyelerimiz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız birlik beraberlik içerisinde çok şükür bu güzel olaylara imza atıyorlar. Bu tek başına olmuyor sevgili dostlar. Nerede birlik beraberlik var ise orada güzellik var, orada yapıcılık var. Sayın Bakanım, şunu da ihmal etmeyelim. Bu işte mahalle temsilcilerimizden tutun, kadın kolu işte mevki makam sahipleri sadece bir kuru teşekkür arıyor. Bunu bilmenizi istiyorum. Bir memur işinizi görür, para yatırırsınız ama giderken bir teşekkür ederim deyince o insan sadece gülümser ve Allah razı olsun der. Mehmet Şimşek Bakanım, bakanlığı döneminden beri Gaziantep'e çok şey yaptı. Allah için. Bunu da sevgili eşimin huzurunda söylemek istiyorum. Allah kendinden razı olsun. İlk siyasete başladığımızda Sayın Bakanımla ben aynı seçim bürosunu paylaşmıştık ve beraber gerçekten tadına doyamadığımız bir seçim atmosferi yaşamıştık. Şunu bilmenizi istiyorum. Çoğu Gaziantep'li gitmiyor ama ben Ankara'da bir doktoruma gittiğimde demiştim ki efendim bizim orada bir müze yapıldı, sizi oraya davet etsem. Doktor, profesör doktor dedi ki bana, vekilim sen kaç kere gittin dedi. İşte dedim her protokol gelmesine gidiyorum. Meğersem Ankara'daki oturan profesör benden daha çok geliyormuş. Şok oldum. Bunu şunun için söylüyorum. Önünden transit geçerken sadece Zeugma Müzesi'ne bakmayın. Orası dünyanın mozaik müzesi olarak en büyüğü. Bunu yapan da, buna emek veren, bunun parasını veren, tüm bu işte en büyük emeği olan da Sayın Mehmet Şimşek. Lütfen teşekkürlerimizi sunun.
Sadece bir teşekkür o insanların yaptığını hatırlatmakta fayda getiriyor. Sayın Bakanım, basında duyduğum özelleştirmelerle ilgili beyanatınıza için teşekkür ediyorum. Ben bir Sanayi Ticaret Enerji Komisyon Başkanı olarak şeker fabrikalarının özelleştirileceğini duymam beni çok mutlu etti. Allah sizden razı olsun. Çünkü onun sonunda zaten şeker kanunu bizde bir takım ülkemiz açısından faydalar getireceğine canı gönülden inanıyorum. Sayın Bakanım, Gaziantep'te sizden sonraki yapılan iki üç değişikliği söyleyip bitireceğim. Havaalanından gelirken Körkün Sanayisi deriz, hemşerilerim bilir. Körkün Sanayisi'nin başkanımız da burada. Çok büyük uğraşlarla Fatma Bakanımız, milletvekillerimiz, Sanayi Bakanımızın çabalarıyla orayı havaalanı ıslah OSB olarak gerekli işlemler yapıldı. Hayırlı uğurlu olsun. Bu önemli bir konu. Ayrıca Sayın Bakanım, duyuyorsunuzdur. Türkiye'de bir ilki başarıyoruz. Nedir bu? İki il arasında bir OSB yapıyoruz. Kilis'te Şahin Bey, Sayın Tahmazoğlu'nun da büyük katkılarıyla Şahin Bey OSB'yi kuruyoruz. Bunun için Sayın Bakanımızdan hepinizin huzurunda yardım istiyoruz, yardım diliyoruz. Nedir bu? Dört yol. Bu biz Sayın Bakanım ithalatımız, ihracatımız Mersin'den oluyor biliyorsunuz. Bunu İskenderun'dan yapmak istiyoruz. Çünkü üreticimizin, ihracatçımızın 100 kilometre kadar bir yol mesafe kazancı olacak. Hem ulaşım yönünden hem navlun yönünden. Bunun dört yol hassa tünel projesinin 2015 programına alınabilirse hem Gaziantep için, hem Kilis için, hem Hatay için, hem de ülkemiz için çok faydalı olacağını düşünüyorum. Bu konuda da Sayın Bakanımızdan istirham ediyoruz. Bir Gaziantep milletvekili olarak, Maliye Bakanımız olarak bu işe yardımcı olmasını istiyoruz. Son bir şey daha söylemek istiyorum. İnanın bakanlığımız çok farklı çalışıyor. Ben bayram haftası Sayın Bakanımın yardımcısı Abdullah Can Timur Bey'le sorunu olan fabrikaların, İstanbul'da sorunu olan fabrikaların değil ayağımıza çağırma, kendileri fabrikalarına gittik. Bakın arkadaşlar, çok önemli. Bir hükümet yetkilisinin, bir bakanlık yetkilisinin komisyon başkanıyla, bakan yardımcısıyla birlikte gidip derdi dinlemesi o üretim ve ihracat yapan insanlara çok ciddi bir moral veriyor, motivasyon veriyor. Allah razı olsun. Ben bu konuda da bakanımın hassasiyetine teşekkür ediyorum. Son bir duyurum var. Burada mahalle temsilcilerimizi ve muhtarlarımızı görüyorum. Değerli AK Partili aileden olan kardeşlerimi görüyorum. Bu genellikle fakir fukarayı ilgilendiren bir konu. Bu da gene bakanımızın sayesinde çıkan bir hurda yasamız var arkadaşlar. Bu hurda yasası 31.12.2014'te sona erecek. Yani ne demek? 2 ay kaldı. 2 aydan kısa bir süre kaldı. Bu konuda da ne olur mahallenizde, komşunuzda 1990 model ve öncesi araçları makine kimya ve makine kimya teslim ediyorlar ve trafikten men ediliyor. Ben şu şikayeti çok aldım Sayın Bakanım. Araba 5 lira yapmıyor, vergi borcu 15 lira. Böyle bir sorun var. Bunu ne olur kendi aranızda duyurmanızı istiyorum. Bir ikincisi de kayıp halinde ise, eğer araç kaybolmuş ise 2000 model ve eski araçlar içinde kaybolduğuna dair emniyetten bir belge alıyorlar ve bu belgeyle motorlu taşıtlar vergisinin bir ve bir takım vergilerinin dörtte birine, aslının dörtte birini alarak trafikten men ediyorlar. Bunun da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sayın Bakanıma memleketinize hoş geldiniz diyorum.
Yapmış olduğu konuşmadan dolayı AK Parti Gaziantep Milletvekilimiz, Sanayi ve Ticaret Komisyon Başkanımız Sayın Halil Mazluoğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Şimdi sırada Maliye Bakanımız Sayın Mehmet Şimşek var. Sayın Bakanımızı kürsüye davetimi arz ediyorum.
Saygıdeğer divan, çok sevgili dava arkadaşlarım.